Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evde kullanmadığım bu cam tabak ve kenarı kırılmış olan kase ile çok şık bir ev aksesuarı yapıyorum bu projede. Sizin de eğer böyle bir cam tabağınız varsa büyük ve bir kase mutlaka değerlendirin derim. Porselen olan kasem sırlı olduğu için önce parlak yüzey astarıyla bunu bir kat kapladım. 2 saat kadar en az bekletelim boyamadan önce. Kasem kururken ben cam tabağımın kenarına soğuk porselen hamurumdan bordürler hazırladım. Soğuk porselen hamurunun yapılışı kanalımda bulunmakta. Mutlaka elinizin altında sizin de porselen hamurunuz olsun. Gerçekten çok güzel şeyler ortaya çıkıyor. Cam tabağı çiçek tutkalıyla yapıştırdım. PVA çiçek tutkalı kullanıyorum ve bunu hepsi buradan getirttim. Çünkü daha önce böyle bir soru gelmişti. Tüm porselen bordürlerimi kenara yapıştırdım. Ve şimdi kasemi porselen hamuruyla süslemeye sıra geldi. Kasenin herhangi bir şekilde motifi yok. Ama böyle düz olan kase veya cam tabağı motiflerle hareketlendirelim. Çünkü bunu daha sonradan boyayıp gold, altın ışıltılar vereceğim. O yüzden benim bu motiflere ihtiyacım var. Motif sayısını biraz fazla tuttum. Çünkü ışıltıların daha iyi ortaya çıkmasını istedim. Aralara böyle silikon kalıbımdaki uygun motifleri çıkararak çiçek tutkalıyla yapıştırdım. Cam üzerine porselen hamuru çiçek tutkalıyla gayet iyi yapışıyor. Ben sonucunu gördüm. Zaten gördükten sonra bu videoyu yayınlıyorum. Gayet sağlam oluyor. Hiç şüpheniz olmasın. Şimdi porselen hamuruyla motifleri yapmaya devam ediyorum. Ortadaki motifleri değerlendirdim. Gördüğünüz gibi bir tane silikon kalıbın. Bu silikon kalıbı da ben kendim hazırlamıştım. Yine kanalımda videosu var. Dilerseniz bakabilirsiniz. Sonra uygun yerlere çıkarttığım bu motifleri güzelce yapıştırdım ve kurumaya bıraktım. Porselen hamuru uygulamalarım bitti. Şimdi artık boyamaya geçiyorum. Siyah renkle camın dış kısmını ve kaseyi boyayacağım. Bu camı boyarken mutlaka multi-surface boya kullanalım. Yani düz akrilik boyanın yüzeye yapışmama ihtimali var. Multi-surface boyalar yüzeye çok iyi tutunuyor.
Akrilik boyaları kağıtta, ahşapta tercih edebilirsiniz. Camın arka tarafını 2 kat, hatta gerekirse 3 kat boyayalım. Camın daha sonra çevirdim ve tabağımın kenarındaki motifleri siyahla boyadım. Daha sonra kasemin dış kısmının tamamını araları iyi bir şekilde boya yerleşecek şekilde fırçamla bastırarak iyi, güzel bir şekilde kasemi de boyadım ve hepsini kurumaya bıraktım. Kasemin iç kısmını kemik rengine boyadım. Neden? Çünkü motif yapıştıracağım üzerine. İç kısmının açık olması gerekiyordu ve açıkçası böyle bir tercih de çok hoş ve şık durdu. Şimdi su transfer kağıdım var. Güzel çiçek desenlerim var. Bunları keserek önce hazırladım. Sonra cam tabak üzerinde önce nerelere yapıştıracağımı belirledim ve daha sonra bunları tek tek yapıştırmaya başladım. Kağıtları suyun içerisine atıyoruz. 2 dakika bekliyoruz. Hafif kuruladıktan sonra yüzeye yapıştıralım. Temiz bir bez yardımıyla hafif hafif sürerek desenin üzerine güzelce yerleşmesini sağladım. Fazla suyunu da bu arada almış oluyorum. Bu şekilde motifleri karşılıklı olarak yerleştirdim. Sulu transfer kağıdını ben kullanımını çok rahat buluyorum. Ara ara kullanıyorum. Peçete ve dekopaj kağıdı da kullanıyorum. Artık bu sizin tercihinize kalmış. Hangi deseni nerede bulabiliyorsanız kullanabilirsiniz. Gerçekten tabağım çok hoş bir hale dönüştü. Evet, bunları uyguladım ve yapıştırıldığı gerçekten hiç belli olmuyor. Daha sonra vernik de uygulayacağım. Tamamen yapıştığı belli olmayacak. Şimdi artık ışıltılar vermeye başlıyorum motifin üzerine. Bunun için antik gold rengini kullandım. Süngerle hafif pat patlayarak uyguluyorum. Süngerde çok boya olmasın. Boyanın fazlasını alalım ve daha sonra kasenin üzerine hafif vuruşlarla uygulayalım. Ben motifin olmadığı yerlere de çok hafif geçişler yaptım. Şimdi tabağımın arkasındaki motiflere de yine ışıltı veriyorum. Tabağın motifli olması işe yarıyor ama ancak sizin tabağınız eğer düz ise motifler, soğuk porselen hamurundan motifler yapıştırıp bu şekilde ışıltıları ekleyebilirsiniz.
Bu arada yorumlarınızı çok merak ediyorum. Lütfen küçük de olsa yorum yapın. Sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Kanalımı da desteklemek amacıyla abone olmanızı bekliyorum. Çünkü kanalımın büyümesi için sizin aboneliklerinize ihtiyacım var. Bu arada abone olmak ücretsiz, onu belirteyim. Şimdi tabağı kaseye, bu benim bulduğum bir yöntem ve çok başarılı. Tampon olarak yine porselen hamurumu kullanıyorum. Alta çiçek tutkalı sürdüm. Porselen hamurumu yapıştırdım ve üzerine de yine çiçek tutkalı sürdüm. Biraz da tabağa sürdüm ve üzerine yapıştırdım. Yalnız hemen yapışmasını beklemeyin. Bir gün beklerseniz daha sağlam tutunuyor. Ben çok kullanıyorum. Tavsiye ederim. Eğer Japon yapıştırıcısı ne de olsa ağır olduğu için hani etkili olmayabilir. Kullanabilirsiniz de. Bunları deneyerek, yaşayarak aslında görüyoruz. Şimdi tabağımın kenarındaki bordürlere de ışıltılar vererek çalışmamı yavaş yavaş sonlandırıyorum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için zil simgesini tuşlayarak bildirimleri açabilirsiniz. Tümünü işaretleyerek. En son vernik uyguladım. Bu uyguladığım benim sır vernik, yarım at sır vernik. Sağlam olmasının açısından ben sır vernik almıştım bir ara ve onu hala kullanıyorum. Gerçekten çok memnunum. Dış kısmına ve iç kısmına çok iyi bir şekilde vernik uyguladım. Sonrasında ışıl ışıl parladı. Gerçekten çok beğendiğim, çok güzel bir çalışma oldu. Evet, sonuç böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.